Günaydın arkadaşlar. Merhaba. Bugün günlerden okulların açılma günü. Biz de ne yapıyoruz? Sabah rutini çekiyoruz. Saatlerimiz saat yedi. Ben gidiyorum Sudenaz ve Polat'a kahvaltı hazırlamaya gidiyorum arkadaşlar. Bugün okullar açılıyor uzun bir aradan sonra. Siz de sabah rutini istediniz. Sabah rutini hazırlayacağım. Kahvaltı hazırlayacağım arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar, parayı sabitledim. Şimdi masaya kahvaltı hazırlayacağım. Ondan sonra çocuklarımı çağıracağım ve ayrıyetten çocuklarım dedi ki baba dedi hep dedi para veriyorsun oradan yiyoruz dedi. Bu sefer de evden yap dedi. Kahvaltıdan sonra hazırlık yapacağım arkadaşlar. Onlara ya sandviç arası ya da hamburger yapacağım arkadaşlar. Beraber yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra Sudenazları kaldıracağım. Şimdi masayı donatayım geliyorum. Siz de beni müzik eşliğinde izleyin. Yanlış yeri yakıyormuşum ya. Vallahi evi patlatacaktım az kalsın. Evet arkadaşlar, yumurtayı çayı da koydum. Bunlar pişsin. Sizden bir öneri istiyorum. Öneri istiyorum arkadaşlar. Dolapta ekmek arası, şey sandviç arası salam mı yapayım yoksa hamburger mi yapayım arkadaşlar? Hamburger yapmayı düşünüyorum. Siz de yorumlara yazın. Bir dahakine salam mı yapayım ee, ya da patates kızartmam lazım. Sabah patates kızartırım. Börek var. Börek kızartayım. Hangisini isterseniz ya da döner var. Bunları aldım arkadaşlar. Her gün yirmi milyon veriyordum bunlara. Her gün yirmi milyon veriyordum. Bunları aldım ki biraz evden hazırlayayım arkadaşlar. Şimdi hazırlıkları yapıyorum arkadaşlar. Kahvaltıyı hazırladım. Çocukları uyandıracağım. Çocukları uyandırmadan önce bence önce şeyler hazırlayayım arkadaşlar. Kahvaltılarını hazırlayayım, kenara koyayım. Kahvaltısını yapsın, kalksın gitsinler arkadaşlar. Bekleyin, hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, çayımız, yumurtamız kaynıyor. Soframızı zaten hazırladık. Şimdi hamburger yapacağım. Tavuk şeyini hamburger yapacağım çocuklara arkadaşlar. Tavamız burada. Çocuklara hamburger, peynir koyacağım, zeytin koyacağım, patates koyacağım arkadaşlar. Patatesi de getireyim. Patatesimiz de hazır. Şunları bir hazırlayayım hepsini arkadaşlar. Yemeğini hazırlayayım. Ondan sonra bağlanırız arkadaşlar. Lütfen videodan ayrılmayın. Kahvaltıda Sude ile Polat'la bu sohbetlerimiz olacak. Tavukları pişirmişem, Sude'yi Polat'ı okula göndermişem. Patatesleri pişirmişem, Sude'yi Polat'ı okula göndermişem. Patatesleri pişirmişem, Sude'yi Polat'ı okula göndermişem. Ah okula gitsen de ben de hemen yatsam. Kahvaltıyı hazırlamışam, birazdan kaldıracağım. Yumurtaları pişirmişem, birazdan kaldıracağım. Çayım da hazır hazır, birazdan kaldıracağım. Ulan var ya ne güzel babayım ben, ne güzel hazırlıyorum görüyor musun beni? Neşe doluyum ben, neşe doluyum ben. Çocuklar bunlar pişsin, sudaki okuldan şeye kaldıracağım. Bak şeyler hazır arkadaşlar. Bunlar peynir, zeytin koydum. Buralara patates koyacağım. Hamburgeri yapacağım, göndereceğim. Bunlar hazır olsun. Tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, hazırladım. Sude'nin, Polat'ın beslenme, beslenmeleri. Şimdi çocukları kaldırmaya gidiyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım neler olacak.
Oy oy kurban olduklarım, nasıl yatıyorlar ya, nasıl yatıyorlar ya. Polat, oğlum, Polat. Arkadaşlar Polat pantolonu yapmamış ilk defa. Hadi kalk oğlum, kalk. Sude, Sude. Hadi kalk, saat geldi kızım. Hadi. Hadi kızım, hadi. Lütfen kalkar mısınız? Evet arkadaşlar, sabah rutini. Kimler böyle kalkıyor? Polat'cığım hadi. Hadi Polat'cığım hadi. Aferin. İki kardeş yatmış lan bugün ilk defa. Ne güzel ya. Helal olsun bunları vallahi ya. Hadi bekliyorum sizi kahvaltıda. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum? Ey senin benim oğlum. Hadi gir içeri. Gir. Elini yüzünü yıka. Kahvaltıya bekliyorum. Hadi bakalım. Evet çocuklar, günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız? Akşam kaçta yattınız?
Bilmiyorum. Uyuyamadık ki biz. Çünkü hep gülüyoruz.
Ee, çabuk kahvaltınızı hazırlar mısınız? Bak şeyleriniz hazır. Size ne hazırladım? Okul okul menüsüne yaptım size.
Ben bilmiyorum.
Ne yaptım?
Bilmiyorum.
Hamburger yaptım. İzleyiciler burada gördü çocuklar. Hamburger yaptım. Patates yaptım. Peynir koydum. Zeytin koydum. İçecek, evet içecekleriniz var. İyi, daha ne istiyorsunuz değil mi? Tatlı mı? Ne tatlısı mı?
Meyve.
Tamam, hadi şimdi kahvaltınızı yapın.
Şu, şu an saat yedi mi?
Bilmiyorum. Kahvaltı, kahvaltı yapın hadi.
Yedi on iki.
Hadi başlayın başlayın çabuk çabuk. Evet Polat Bey, ödevlerini yaptın mı?
Evet.
Kaç sayfaydı?
Ee,
kırk mı?
otuz dört sayfa.
Sen mi yaptın ödevleri? Ya git Allah aşkına ya. Yarısını Sude yaptı, <laughs> yarısını ben yaptım. Yarısını TikTok'ta canlı yayında yapıldı. Yarısını <laughs> Ela yaptı. Oh gel gelin gel.
Ne? Ama çok sen, en doğrusu sensin, evet.
<laughs> Sen kaç tane yaptın? Kaç tane yaptın?
Ben tek ödevim ki.
Sude sen de yapmadın.
Ben yapmadım ödevi.
Hoca demeyecek mi?
Ödev salı günü verilecek. Çünkü salı günü matematik var, bugün seçmeli var.
Ee,
Ödevi bilmiyoruz çünkü. Ben on beş, on beş sayfa fen bilimlerinden yaptım. Az mı?
çok. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Yiyin yemeklerinizi çabuk. Hazırlanacaksınız.
Acaba bugün kaç sayfa?
Ya zaten iki hafta gidiyorsunuz, iki hafta sonra tatil. Bayram tatili. Hop hop el öpmeye gideceğiz. Şeker toplayacağız. Sizle beraber şeker toplayacağım ben. Takipçilerimizin evine gideceğiz. Şeker toplayacağız. Ellerini öpeceğiz. Allah rızası için bir şeker abla. Polat hadi oğlum. Hadi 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 çabuk. Evet arkadaşlar, kahvaltı soru videolarına hoş geldiniz. Polat, sana bir soru. Benim yaşım kırk. Annenin yaşı otuz beş ise altmış beş eksi Polat'ın yaşını gösteriyor. Polat'ın yaşı kaçtır?
on, on bir, on iki,
on mu? Nasıl on bir on iki ya? Söyledin ya.
sekiz, dokuz.
Ama işlemi söylemesi gerek. Kafadan salladı.
Oğlum ayıp değil mi lan?
Ama kafadan salladı. Söyleyeyim mi?
Ayıp değil mi lan? Hayır bir dakika.
İşlemi söyleyeyim mi?
İşlemi söyle Polat. Ne yaptın işlemde?
İşte otuz beş, otuz beşte kırkı topladım. Burada altmış ikisini çıkardım. Sonra e, yaşı buldum.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi Sude'nin sorusuna geldik.
Sudeciğim, senin yaşın on bir. on bir yaşının dört katının dört eksiği babasının yaşını gösteriyor. Sude'nin babasının yaşı kaçtır? kırk mı? Vay. Çok basit sordum değil mi arkadaşlar?
on biri dört ile çarpacaksın. Ondan sonra çıkan sonuçta da dört eksi yapacaksın.
Evet, şimdi Polat'ı soruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, durum bir bir. Şimdi Sude Polat'ı soruyor arkadaşlar.
Polat, bir tane oyuncakçıya gittin, tamam mı? O oyuncakçıda bir tane oyuncağını beğendin. yüz yirmi liraydı. Babandan gidip para almaya gittin. Baban ise tam tamına sana yüz elli lira verdi. Oyuncağı aldı. Kalan paranla ise beş tane kalem aldın. Kalemlerin tanesi beş lira olduğuna göre, pardon, kalem, kalemlerin, kalemlerin tanesi üç lira olduğuna göre kaç lira getireceksin eve?
Baba, baba, babana kaç lira geri getireceğim?
Çok kolay, yapma be.
beş.
Yanlış cevap.
Neydi? Sen cevapla şimdi.
Polat, Polat anlatayım işte.
Ya, yanlış cevap.
yüz yirmi lira oyuncak. Babandan yüz elli lira alıyorsun. yüz elli liraya harcadığında e, otuz T L
otuz T L çıkıyor.
otuz kalıyor.
oluyor.
Evet.
E, kalemlerden beş ile e, üçü çarparsan on beş ediyor.
Evet.
üç, altı, dokuz, on iki.
on beş, on, on beş lira babana vereceksin.
Çünkü tanesi, tanesi üç liradan olduğuna göre dedim.
Şimdi Polat Sude'ye soruyor.
Sor bana.
Eğer Sude kazanırsa Polat kaybetmiş oluyor. Bekle Polat.
Şimdi e, babam sana Roblox oluyor, tamam mı? sekiz yüz tane. E, on tanesi beş T L. Sen bundan gidiyorsun yüz kere alıyorsun. Baban sana o Robux'un hepsini alıyor, o zaman kaç lira ödersin?
beş yüz.
Doğru. Polat kaybetti.
Ne biçim soru ya?
<laughs> Çok saçma bir soru.
Anlamadım soruyu.
Çok saçma bir soru. Hadi karnınız doydu mu?
Evet.
Üstünüzü başınızı çantanızı hazırlayın. Hadi. Soru bitti, Sude kazandı. Oo arkadaşlar.
Ben zaten dün akşamdan direkt giyiniyorum hiç sabah uğraşmamak için.
Kimler arkadaşlar böyle sabahları giyiniyor? Vallahi küçükken
Ben sabahları giyinmiyorum, dün akşamdan giyiniyorum. Hatta eskiden de gidiyordum okul formalarımı e, akşam giyiyordum.
arkadaşlar
Sabaha da hiç giymeme gerek kalmıyordu. Böyle bedava oturuyordum evde.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Gerçekten ben de vallahi billahi ortaokula giderken takım elbiseyle yatıyordum. Sırf sabahleyin giyinmesi olmasın diye takım elbiseyle yattığımı bilirdim. <laughs> Yemin ederim.
Neden mi benziyoruz?
Vallahi billahi ya. Arkadaşlar hiç okul elbisesiyle yatan oldum böyle pazar günü giyinip de okul elbisesiyle yatan oldu mu?
Ben yaptım oldu, benim yaptığım oldu.
Vallahi billahi sırf sabah böyle pazar günleri, yani hafta içi değil pazar günleri böyle sırf geç yattığımız için sabah kalkması hazırlanması olmasın diye direkt takım elbiseyle, yani sadece gömleği giydim, kravatı giydim, pantolonu giydim, ceketi giymedim. <laughs> Sadece sabah ceketi giydim. O zaman bizde ceket vardı, böyle yeşil ceketimiz vardı. Evet, Polat hazırlanıyor şu anda. Sude hemen hazırlandı.
Dün akşamdan giyindim zaten.
Polat hazırlanana kadar ooo.
Ben bu hatırladım işte, bak Polat beden olduğu zamanlar böyle gidelim mi? Dinlemiyor beni. Beden yapmıyorlar ki adamlar.
Polat hadi. Evet arkadaşlar, Sude hazır. Polat da hazır.
Ben seksen on geçe gidiyorum, o sekiz, e, seksen on geçe gidiyor.
Sen bekleyecek misin?
İyi o zaman Sude'yi uğurlayalım yavaş yavaş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sabah rutini videomuz burada sona ermiştir. Çocuklar iyi dersler, iyi okullar. Buradan sizi izleyen öğrencilere ne söylemek istersiniz?
Bizlere abone olmayı, videolarımıza like atmayı ve en önemlisi için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyorum.
Bildirim açmayı
Okul hakkında ne söylemek istersiniz?
Okul hakkında e,
çok iyi çalışmaları lazım.
Sen çalışıyor musun?
Evet.
hemen matematikten sıfır aldım.
Bak sınavdan kaç aldım ben? E, dünkü sınavdan.
Buradan yetmiş beş aldın.
Ne oldu?
Ben, baba ben oku, biz okumadan e, işte en fazla beş artı, e, en fazla okuyana altı artı vardı. Ben beş tane artı aldım.
Evet tamam. Ne, ne diyorsunuz sizin yaşınızdaki öğrencilere?
E, kaça gidiyor hastanesi?
Sen üçe gidiyorsun. Sen üçe gidenler için söyle bakayım.
Eğer ki bugün sınavınız varsa yani inşallah başarılar.
Başarılar. İnşallah iyi not alırsın. Sen?
Ben de başarılar diliyorum.
Evet. Sude ve Polat.
Ya bugün başaramazsam sınavı?
Sude ve Polat diyor ki arkadaşlar, eğer sınavınız varsa inşallah başarılı olursunuz diyorlar.
Bol bol kitap okuyun.
Evet, vlog videomuz burada sona gelmiştir. Sizleri çok seviyoruz. Lütfen arkadaşlar, lütfen bildirimleri açın. Ne olur açın ya. Bizim için çok önemli ya. Kendinize iyi bakın.